Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümünde Çanakkale'yi anmak için yaptığımız bu toplantıya geldiğiniz için hepinize hoş geldiniz der, teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Ey Eroğlu er, yiğit oğlu yiğitler! Allah ve Resulünün övdüğü makama yükselenler! Size binlerce kez selam.
Ufuk süzülen bir gemiyim ben. Rüzgarsız kalabilirim, yelkensiz olabilirim, bayraksız olamam.
Bu yükün altından kalkabilmeyi nasip et. Ordumuzu koru, vatanımızı düşman ayağı altında çiğnetme.
Hakla ölürsek eğer bize hesap sorar milletimiz ve mazimiz ve şehitlerimiz esir olmamaktır.
Şeref şehit edildim. Memleketime üç yıl sonra kavuştum.
Ben Piyade Komando Binbaşı Murat Kemal Yetişer. Evlilik yıl dönümünde şehit edildim.
Korkma! Ben Seyit Onbaşı'nın oğluyum.
Eymen başım hiçbir ülke.
Ben Şerif Eller'in torunuyum.
Hiçbir soğuk işlemez yüreğime.
Zamanında bir esirimiz vardı, o anlatmıştı. Kendi köyünde ırgatlık yaparmış. Buharla çalışan araba gibi tekerlekli bir makinayla toprağa deşerlermiş.
Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Sen rahat uyu ey şanlı şehit. Gölgesinde gölgelen al bayrağın. Hangi kem göz sana edebilir nazar? Türk milleti aynı destanı yine yazar.
Bastığın bu yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, yazıktır incit vatanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı.
Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Kırmızı direkli, Türklerin gemisi kırmızı direkli, İçindeki askerler aslan yürekli.
Çanakkale'den günümüze kadar tüm şehitleri rahmetle, minnetle, saygıyla anıyorum. Ruhları şad olsun.